Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Uğur, durum nasıl oğlum?
Sağ olun komutanım.
Durali.
Emret komutanım.
Osman. Sen benimle gel oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Komutan öyle istiyor teğmenim. Siz arkadaşları toplayın bakayım şöyle.
Emredersiniz komutanım.
Osman gel oğlum. Siz işinize bakın oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Rahat. Dün Halis'in yanındaydım. Çocuk perişan. Oraya yatmış. Üstündeki örtünün altında bir bacağı eksik. Gazi. Ne diyebilirdim ki o çocuğa? Üst teğmenliğimden yarbarlığa kadar dağlarda dolaştım. Savaştım. Her koşulda yaşadım. Ama en zoru bir gaziye, bir şehit yakınına yaptığın ziyarettir. Ne diyebilirsin ki lan? Kopan Halis'in bacağı. Ne diyebilirim ki Halis'e? Nasıl teselli edebilirim?
Teo'yu bulalım komutanım.
Ne?
Teo'yu bulalım ve cezasını verelim.
Teo'yu bulalım. Evet. Teo'yu bulalım.
Çeliktepe Karakolu.
Dinle bak.
Yüksek tutuş.
Gel.
Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar edin. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Karada. Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Çatakta. Çatakta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Komutanım.
Allah Türk komandosunu korusun.
Bu andı kaç kez dinlemişizdir Osman?
Çok komutanım. Çok dinlemişizdir.
Her defasında, her dinlediğimde aynı sihirli etkiyi gösteriyor. Kalbim başka bir türlü atıyor evlat. Sana bu andı niye dinlettim biliyor musun Osman?
Bilmiyorum komutanım.
Bir yemin ettik, onu unutmayalım diye. Ama sen bana şimdi bir kardeşimi daha şehit ettiler. Ve devrem hastanede bir bacağı eksik yatıyor diyeceksin.
Müsaadenizle komutanım. Aynen böyle diyeceğim.
O kiralık katilin patronu hangi aşağılık adamsa yollamış karşımıza. En iyi adamı mıdır sence?
Tamam lan. Ben de en iyi adamımı gönderiyorum. Osman,
Emredin komutanım.
timini al ve git. O burnuna halkayı tak ve sürükleye sürükleye bana getir.
Emredersiniz komutanım.
Kavgada yumruk sayılmaz lan. O Teo köpeğini ya ölü ya diri bana getir evlat.
Emredersiniz komutanım.
Onu gördüğün yerde, bulduğun yerde, izini bulduğun yerde izli mermiyi bas.
Emredersiniz komutanım.
Bizim itikatımızda tokat vurana yanağa çevirmek yok. Biz o eli kıralım da o dönmeyi o Teo'nun, o Teo köpeğinin sahipleri düşünsün. Hazırlan şimdi asker. Hadi!
Emredersiniz komutanım.